Arkadaşlar hoş geldiniz. Biliyorum <laughs> siz de benim kadar kafanız karışmış durumda. <clears throat> Geçen bir video paylaşmıştım. Bu Health Pass ve Adapass olayından bahsetmiştim. Ee, dün ne yazık ki yani yeni prosedürler geldi ve artık adaya girişlerde işte Adapass istenmeye başlandı. Normalde işte Health Plus üzerinden, Health Plus diyorum ya. Normalde işte Health Pass üzerinden yapacaktık. Artık Adapas'a geçirdiler falan. Ee, dün açtığım yayında da söyledim. Ee, bu arada arkadaşlar her akşam düzenli olarak yayın açmaya başladım. Yani saatleri ortalama dokuz ile on arasında olacak. İşte birer saat sizden gelen soruları orada cevaplamaya çalışacağım. Ee, dün yayında da söyledim arkadaşlar. Burada bir şeyler sürekli olarak değişiyor. Anlık olarak değişiyor. Biz de takip edemiyoruz. Yani içerikleri benim sürekli olarak güncellemem lazım ve şunu söyledim. Artık YouTube'da güncel olmadığına inandığım, yani her an değişebileceğini düşündüğüm şeyleri çekmemeye çalışacağım. Ee, bugün sizlere bu telefon kaydından bahsedeceğim. Umuyorum ki değişmeyecek bir prosedür, çünkü yıllardır e, olan bir prosedür bu. Yıllardır bu şekilde telefon kayıtları yapılıyor. Umuyorum bu sefer e, değişkenlik göstermez. Ben bugün arkadaşlar sizlere telefon kaydından bahsedeceğim. Artık bu sürekli anlık olarak değişen şeyleri de e, Instagram üzerinden yaptığım yayınlarda ya da attığım Reels'larda sizlere anlatmaya çalışacağım. Ee, Instagram hesabından da beni takip etmeyi unutmayın. Aşağı arkadaşlar Instagram hesabımın da linkini bırakacağım. Şuradan alttan bir yerden de çıkar. Unutmazsam eğer koyacağım onu da. Gelelim bu telefon muhabbetine. En çok sorduğunuz sorulardan birisi, Kıbrıs'a geldiğimiz zaman telefon kaydını nasıl yaparız? Ya da telefon kaydı yaptırmamız gerekiyor mu? İşte hangi telefonlar için geçerli? Bunun süreçleri nasıl olacak? Telefon kaydı için yapılması gerekenler nedir arkadaşlar? İlk olarak siz adaya indiğiniz andan itibaren sizin doksan günlük e, kayıt süreciniz başlar. Yani adaya indiğinizde şu mesajı alabilirsiniz. İşte şu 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 numaralı, yani sizin orada e, telefonunuzun kendi numarası var. Nasıl sorgulayacağınızı da birazdan anlatacağım. Numaralı işte cihazın doksan gün içinde, cihazınız doksan gün içinde kapatacaktır. İşte kaydınızı yaptırmanız gereklidir gibi bir mesaj alabilirsiniz. Kıbrıs'a geldiğiniz andan itibaren doksan günlük süreciniz var arkadaşlar telefonunuzu kaydettirmeniz için. Peki telefonunuzu nerede kaydettireceksiniz arkadaşlar? Bilişim Teknolojileri ve Haberleşme Kurumu'ndan yaptıracaksınız arkadaşlar. Ee, telefonda ben konuştuğumda abla şunu söyledi. Pandemi döneminden dolayı sadece Lefkoşa'daki yerde, Lefkoşa'da bir yer var. Bilişim Teknolojileri ve Haberleşme Kurumu diye, yani B T H K. Ee, oradan kayıt yaptırmanız gerekiyormuş arkadaşlar. Sadece Lefkoşa'dan ve kafanıza göre gidip de yaptıramıyorsunuz. Daha öncesinden arayıp randevu almanız lazımmış. Ee, abla şey dedi, öğleden sonra işte ikiden sonra bulamayabilirler. İşte çalışma saatleri biraz şu an seyrek olduğu için en iyisi on ikiden önce, yani sabah saatlerinde işte arayıp e, randevularını oluşturup bir önceki günde arayabilirsiniz. Randevunuzu, randevunuzu oluşturabilirsiniz. E, randevunuzu oluşturduktan sonra zaten size hangi gün hangi saatte gelmeniz gerektiğini söylerler. E, o gün o saatte gidip kaydınızı oluşturabilirsiniz. Lefkoşa'da yaptırmanız gerekiyor dedim arkadaşlar. Burası önemli. Mağusa'da ya da Girne'de e, yapılmayacakmış. Bakın değişebilir. Bunu tekrar söylüyorum ama bana telefonda onu dedi. Pandemiden bana telefonda o şekilde söyledi.
Pandemi döneminden dolayı sadece Lefkoşa'da yapılıyor. Önceden Gazimağusa'da gelirlerdi. Orada da işte yaparlardı öğrenciler. Ama artık tamamen Lefkoşa'dan hallediliyormuş arkadaşlar. Telefon kaydı yaptırmaya giderken biliyorsunuz öğrenciler için daha uygun. Sizden öğrenci belgesi istiyorlar. Buranın da altını çiziyorum. Bakın altını çiziyorum arkadaşlar. Islak imzalı öğrenci belgesi isteniyor. Yani E-Devlet'ten ya da okulun kendi sayfasından bir e, öğrenci belgesi çıkartayım onunla gideyim derseniz kabul etmezler. Okulunuzdan alınmış ıslak imzalı, üstüne basa basa söylüyorum, okulunuzdan alınmış ıslak imzalı öğrenci formu, öğrenci formu diyorum, öğrenci belgesi istiyorlar arkadaşlar. Ee, yanınızda ne götürmeniz gerekiyor? Yani kimliğinizin zaten yanınızda olması lazım. Kimliğiniz yoksa pasaport olabilir. Ee, ehliyet, kredi kartı bilgileri, ya bu tarz şeylerle e, kayıt yaptıramazsınız. Ya kimliğiniz olacak ya da pasaportunuz. Dediğim gibi ehliyet ya da başka bir şey kabul etmiyorlar. Kimlik ya da pasaport. İkisiyle kayıt yaptırabilirsiniz. Telefonunuzun zaten yanınızda olmasını söylememe gerek yok arkadaşlar. Kayıt yaptırmak istediğiniz cihazınızda yanınızda olması gerekiyor. Kayıt ücreti nedir şu anda arkadaşlar? Bana söyledi abla kayıt ücretini yirmi üç nokta seksen beş T L. Yani yirmi üç lira seksen beş kuruş. Ya abla dedim neden hani yirmi dört ya da yirmi üç değil de yirmi üç lira seksen beş kuruş diyor. O da ablacığım böyle dedi, yani prosedür bu şekilde. Ve e, arkadaşlar nakit kabul etmiyorlar. Kesinlikle kredi kartı ya da banka kartınız olması lazım. Pandemi döneminden ötürü nakit kabul etmiyorlar. Yanınızda kredi kartı ya da banka kartı götürün ödeme yapmak için. Tabi bu sadece kayıt parası arkadaşlar. Bir de gümrük bedeli var. Abla onunla ilgili şöyle şunları söyledi bana. Telefonunuzun markasına ve modeline göre fiyat çıkarabilirlermiş. Şimdi benim iPhone on R'ım var. Ben bunu e, iki sene önce yurt dışından almıştım. Kıbrıs'a geldiğim zaman kaydettirdim. Buna yüz T L falan bir kayıt ücreti verdim. Abla dedim ki hani hangi telefonlara göre farklılaşıyor? Dedi ki işte iPhone on iki, on üç, on üç zaten çıkmadı. iPhone on ikiden falan bahsetti. Ee, iPhone on birlerde geçerli mi dedim bu hani öğrenci indirimi. Öğrenci fiyatı yüz lira arkadaşlar. Telefon kayıt ücreti yüz T L bu arada. Ee, ama dedi markaya göre dedi iki bin liraya kadar yükselebiliyor dedi. Dedim hangi telefon markasına marka hani şey yapıyor, yükseltiyor? İşte iPhone on iki falan dedi. Hani on birlerde bu durum geçerli mi bilmiyorum. on birlerde belki biraz daha farklı fiyat çıkarabilirler arkadaşlar. Onu da ben size hani yanlış bilgi vermiş olmayayım. Tam bilmiyorum dedi. Ee, şimdi iPhone on biriniz vardır. Gidip yaptırırsınız üç yüz lira dört yüz lira bir şey çıkartır. Sonra demeyin ki Samet bize farklı bir şey söylemiştin. O yüzden arkadaşlar söylüyorum, iPhone on birlerde ya da on ikilerde farklı fiyatlar çıkartabilirler kayıt ücreti açısından. Gümrükten sonra bu yüz T L ücreti ya da daha farklı bir şey <laughs> bilmiyorum, dediğim gibi yüksek modellerde farklı olabilir. Ee, orada başka bir yere daha yönlendiriliyormuşsunuz. Orada birkaç işlem daha varmış. Orada ödeme falan yapmıyorsunuz. En son onları da hallettikten sonra telefonunuz arkadaşlar kaydı oluşuyormuş.
Kaydı sorgulamak için de arkadaşlar onu da yazdım. Ee, telefonunuza girin. Bak mesela ben hemen şimdi yapayım size burada. Ee, bu klavye bölümünü açın arkadaşlar. Oraya yıldız kare sıfır altı kareyi tuşladığınızda bakın burada aygıt bilgileri çıkıyor. Böyle, e, bütün telefonumun işte Q R kodları, bilgileri burada hepsi Q R kodu diyor. Bu Q R kodu değil başka bir şeydi de bütün bilgileri arkadaşlar burada görebiliyorsunuz. Ee, bunu da telefonum kayıt oldu mu olmadı mı sorgulamak için de bakın işte telefon sorgulama numaranız var burada. Ee, ikinci sırada yazıyor benim. Bu sorgulama numaranızı kopyalayıp, e, B T H K'nın internet sitesinde cihaz sorgulama bölümü var. Cihaz sorgulama bölümünden bu numarayı yazdığınız zaman size gösterir. Bu telefon kaydedilmiştir ya da kayıt aşamasında ya da kaydedilmemiştir diye telefonunuzu o şekilde, e, kontrol edebilirsiniz arkadaşlar. Kaydı oluştu mu oluşmadı mı diye. E, benim telefon kaydıyla ilgili aktaracaklarım bu kadar arkadaşlar. Yine merak ettiğiniz şeyleri aşağıya yorum olarak yazmayı unutmayın. Bu illaki telefon kaydıyla ilgili değil. Bu arada hani istediğiniz içerikler olur. Abi şu videoyu yap diyebilirsiniz. Ee, bunları da aşağıda yorum olarak belirtirseniz çok çok sevinirim arkadaşlar. Ee, yedi bin aboneye de geçtik. Tekrar tekrar teşekkür ediyorum destekleriniz için. Ee, videoyu beğenip abone olmayı da unutmayalım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.